Evet arkadaşlar, Akumu videosunu çekmiştim chapter 1'ini. Şimdi chapter 2'sini çekiyorum arkadaşımla. <clears throat> Diğer videoda bunu hatırlayanlar vardır. Bu ne? Bunlar yeni. <clears throat> Bunu hiç bilmiyorum. Oo! Kalbim durdu. Dedim bu niye buradan kaçıyor? Geldim geldim, bu ne oğlum? Bakabilir miyim sana? Sen neysin? Cinsin. Altıma yaptım. Sorun yok. Daha yeni başladık oyuna. Nerede bu? Dur, nerede diye soracağım. Sordum. Orada. Açılmıyor. Oyun bozuk. Aa, kilit. Diğer kapıyı açacağız. Var mı burada? Aha, burada kapı var. Aha, açtım. Dolapta açılmıyor oğlum, açılmıyor. Shift varmış. Shift telefonda yok ya. Aa. Benim internetim zayıfmış. Nasıl ses? Arkadaşlar, böyle videonun daha fazlasının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Arabam var ki 35 hızına gidiyor. Kesin canavar çıkacak. Ben altıma sıçacağım. Kesin. Sen canavar çıkacak, altıma sıçacağım. Kapıların kilidini açmak ve kaçmak için anahtarı bul. Yaklaştığında bir çalılıkta saklan. Ningo bahçelere. Çalılıklara saklanabiliyor muyum? Çok güzel saklanıyoruz. Kesinlikle bizi bulmaz. Neyse. <clears throat> Ya altımıza sıçacağız ya da buradan çıkıp gideceğiz korkmadan.
Şu şeyine Berat'ı da koymak isterim ama fotoğraf çekemiyoruz. Neyse ben ona söylerim. Hatta bu videoyu izliyor sonra oyuna girsin. Ben şey yaparım. Fotoğraf çekeriz. Ben derim ona fotoğraf çekeceğiz. Ben onu takip edeyim, ben bir şey bilmiyorum. Bu karanlık oyunlarda çok güzel. Bizimle video çekmek istiyorsanız yoruma isminizi yazıp yanına da ismini yazıp işte ben abone oldum, like attım yazın. İsmini yazın, bana istek atın yeter. Şunu atın hatta. Siz onun arkadaşlık listesinde bana atarsınız. Aha. Bu biliyor işi ya. Bu reis baba ya. Baba baba. Biliyor, benden daha iyi biliyor bu oyunları. Bu ne? Ben de diyorum oyun bozuk. Nerede lan bu? Duyuyorsun sesi. En baştan başlıyoruz. Az kaldı.
Tamam.
Geldik sonunda. Kötü ses burada kötü kötü ses geliyor arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Berat selamun aleyküm.
Lan videoyu bozdun ya. Neyse o kadar emek var. Video silmem. Berat selam verdi. Aleyküm selam dersin. Belki video izlersin.
Yoruma as yaz.
İbo susar mısın sen? Git kendin tabletini al sen çek. Arkadaşlar bir bitirip geliyor. Arkadaşlar bulduk. Buradan canavar. Değişik ses bundan geliyor mu? Nerede bu? Oho! Buradan gideceğim ben. Kesin burada bir şey var. Şşş, ne oluyor orada? Deri.
Ya bu biliyor ya. Reis biliyor ya. Benden daha iyi biliyor bu. Ama daha fazla yaklaşma. Neden? Kaplumbağa deden. Kendime laf soktum. Beni neden görmezden geliyorsun çocuk? Biliyordum bu kasayı aç ve gümüş kapının kilidini açmak için gümüş anahtarı. Kim bu, gümüş mü? Evet. Benim beynini kullandı. Aman Allah'ım, evimde birisi var. Ne yapmam lazım? Ben polis çağırmam lazım. Değişik polis. Evin içinde bizi kovalarsa ben altıma yaparım. Burada. Üst katı. Dün patladı şu tabloya. Üst kaldı. Hepsi de kilitli. Kapının arkasına bakayım. Ne bu? İnternetim az arkadaşlar. Gel lan, gel vese. Neyse. Kapı da kilitli be. Burayı boş boşuna açmadık. Bu o odanın kilidi, bu odanın kilidi. Bu odanın kilidi, bu odanın. Ya ben dedim ya evde bizi kovalarsa altıma sıçarım diye. Gider misin? Bak vallahi o evde kaçacağım gideceğim. Sen işin yok. Daha demin ben ne yaptım? Aşağı indim ben. Aşağı indim ben. Güçlerimi neyse ben onu arkadaşımı çağırdım. Evet arkadaşlar, böyle korku oyunu fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Oyun bitmiyor. İnternetten atarsa internet yüzünden vallahi ağzına yaparım. Güçlerini iyi zamanda değiştiriyor. Zamanı değiştiriyor. Hani bitmişti? Devam ki pompa ke. Yok, yazacağım arkadaşlar. Devam ki pompa ke. Durun.